Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. SSGPS Elektronik'ten sevgiler, saygılar. Bugün sizlere köpek eğitim tasmasını tanıtacağım. Özelliklerinden bahsedeceğim. Şöyle kumandamız var. Küçük sigara paketi gibi. Şöyle de bir tasması var arkadaşlar. Şöyle açıyoruz. Tasmasını da açıyoruz. Şimdi açık alan 2 kilometre menzili var arkadaşlar bu cihazın. Şöyle kutunun üzerinde de gördüğünüz gibi. Açık alanda 2 kilometre. Engebeli arazide 800-1500 metre arası etkili menzili var. Köpeğe titreşim, şok ve ses komutu gönderilebiliyor. Ve aynı zamanda köpeği sesli olarak ses, ses kontrol, ses kontrol anons edip köpeği çağırabiliyorsunuz arkadaşlar. Cihaz küçük, kompakt, basit bir cihaz. 20-25 gün civarı şarjı gider. Kullanılmadığında uyku moduna geçer. Aynı zamanda bir kumanda 3 tane tasmayı kontrol edebiliyor. 3 tasmayı aynı anda komuta edebiliyor arkadaşlar. Yani 3 farklı köpeğe aynı anda titreşim, şok ve led komutu ardı ardına gönderebiliyorsunuz. Güzel bir cihaz. Su geçirmez özelliği var. Yine avcıların en çok tercih ettiği, özellikle GPS kullanmayan avcılar, işte kuş avcıları olsun, köpeğini eğitmek için çobanlar olsun. Güzel bir cihaz. Şöyle gördüğünüz gibi küçük bir tasması var. Küçük de bir kumandası var. Kullanılmadığında her ikisi de uyku moduna geçer. Yine kutu içeriğinde bir adet şarj adaptörü, bir adet kayışı var. Şöyle bir adet şarj kablosu var. Şöyle çiftli arkadaşlar bu. Aynı anda hem cihazı hem de tasmayı şarj edebiliyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Şurada tasmanın şarj yeri var. Aynı anda her ikisi de ikisini birden şarj edebiliyor arkadaşlar. Şöyle bağladığınızda prize ikisini bir şarj edebilirsiniz. Biz edelim. Evet. Açık alan 2 kilometre, engebeli arazi 800-1500 metre arası etkili menzili var. Denendi. Kontrol edildi. Herhangi bir sıkıntı yok. Çekimi gayet güzel. Kullanışı gayet basit bir köpek eğitim tasması. İhtiyacı olanlar bize ulaşabilir. Satış fiyatımız 3000 TL'dir. Sevgiler, saygılar.